Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün yeni bir oyun keşfettim, onu oynayacağız.
Evet, aslında
Bir tane daha oyun var. Hadi ben başlıyorum babam.
ben birkaç tane denedim daha önceden. Sağdaki yine Emir'in telefonu.
Sen de kalkan var, kılıç var. Ben de bir tane sopa var.
Supersonic, Phantom Studio ve Free Play'in geliştirdiği bir oyun. Bu aslında Crow City diye bir şey vardı.
Bir şey söyleyeceğim.
Onun benzeri.
Senin kalkanın ve kılıcın var.
Yasal sözleşmeyi kabul ediyoruz. Evet, ben demin birkaç tane oynayıp denedim nasıl bir şey olduğunu.
Senin kalkanın kılıcın var. Benim bir tane sopam var.
Evet, ben oynamadan önce Emir'i
Sopam nerede? Ana, sopam gitti.
test ettim. Emir oynayabilir mi diye.
Sopam gitti.
Fena değil oyun.
Sopam gitti.
Böyle grup oluşturup
Hayata.
bakın burada kavga ediyorlar. Pat küt pat küt.
Ben yendim.
Evet, oynamayı geçtik. Bakayım bir saniye.
Buna basmıştım bir tane kazandınız.
Hayır teşekkürler deyip devam ediyoruz. Çünkü çok reklam geliyor ya.
Hayır, teşekkürler.
Çok reklam.
Aa, polis. Polis.
Hediyemi isteyeyim.
Kostüm.
İsteyemiyorum. Galiba internetsiz oynayamıyoruz.
Aa. 200.
Tamam. Aç.
200 vereyim.
Hayır teşekkürler.
Ha, 1000 istiyor.
En iyi ödül.
Kalkan.
1, 2, 3.
Haya. Haya.
Bir şeyler veriyor. Alt tarafta da gördüğünüz gibi geliştirme şeyleri var.
Anya. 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 Anya.
İlerlemek için basılı tutup sürüklüyorsunuz şöyle.
Ha.
Ama çarptığınızda o arkadaşlar azalıyor.
Ha.
O yüzden olabildiğince, bu ne ki acaba? Ha, ona basınca geçiyormuş. Wonderful.
Bana baksana.
Wonderful. Bu ne ya? Suudi Arabistan'dan Maria Solaveva. Solaveva. Suudi Arabistan sanırsam orası. Nasıl? Güzel oyun değil mi? Yani dans falan var böyle action'lı bol.
Hı. Hayır, teşekkürler. Polis. Devam. Devam.
Ha, bir sonraki alacağımız şeyi bulmuş.
Kalkanımı güçlendirdim.
Gene geliştirelim. Sağlı sollu koşturuyoruz.
Ha, yo, yo.
La la ta da ta da ta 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 ta. O o o o o o. Ha? Aha, gözlüklü bir.
Boss.
Ama çok fena bu ha. Oo, oo, 19 8 3 4 kişi 2 1.
Son anda 3 kişiyle yendin.
Son anda var ya, 3 diyorum.
Aa, ben de boss yenmişim, haberim yok.
Kaleyi ele geçirdik. Aslında oyunun yorumlarında şunu gördük. <coughs> Demişler ki işte ülke bayraklarına saygısızlık. Biz öyle bakmıyoruz. Biz basit bir oyun gibi görüyoruz. Emir hatta anlamadı bile ülke bayraklarını diye. Öyle şeylere gerek yok. Aa,
Aa.
Ha, bu ateş kendisi ateş ediyor.
Ne oldu?
Bunu gördün mü? Bak bak. Sonraki levellerde böyle olacak Emir. Bu bonus seviyeymiş. Ha?
Aa, atsana.
Atma bize ait değil galiba. Sadece yönlendirme bize ait. Bir belirli bir süre içinde atmamız lazımdı. Kalemizi fethettiler mi?
Evet.
Yok, en azından almışız.
Dediler.
Oh yeah, wonderful.
Aa, benim de kılıcım oldu.
Güzel. Bunny kulaklarından verecek. Emir, Bunny kulakları.
Aa.
Ears of Bunny. Devam. Böyle böyle ilerliyorsunuz.
Hayır.
Anladığımız kadarıyla ama güzel bir şeye benziyor. Hop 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 hop. Aha aha aha. Durdurma yok bu arada. Sadece sağ sol var.
Yo, durdurma var.
Ben durduramadım.
Ben durdurdum.
Oyunu mu durduruyorsun? Karakterleri mi?
Aa, iste dedim. Aha. Karakter.
3 tane şey seçiyorum. Ben yukarıdan aşağı yapmıştım.
49.
İnternetsizken reklam gelmiyor.
49.
Destek olmak isterseniz internet açabilirsiniz.
35. Hayır, teşekkürler.
35-35 Bunny şapkası. 2 İzmir, 1 Bunny.
Aa, kalkanım güçlendi.
Robin.
Bak durdurdum.
Ha?
Gördün mü?
Neyi?
Bak bırakınca duruyor.
Ha, öyle miymiş? Bakayım. Aa evet ya. Hızlı koşturma da varmış. Evet, bunlara çarpmadan.
Hızlı koşturma ne ya?
Allah, askerlerin yarısını kaybettim.
Ben de kaybettim.
Bakalım ne gelecek.
Ha.
Hu ha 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 hi ya yo yu ya yu.
Boss ne zaman geldi? Hiç ben boss'a.
Aha, bir tanesi Bunny kulaklı.
Ben kulaklı. Aa, Viking.
Lider o. Ha, biz lideri geliştiriyoruz tabii ya. Kaç puan verdin şimdilik Emir?
Ha, bak bak kalkanım güçlendi bu arada.
Evet, ben de demin güçlendirdim. Kaç puan veriyorsun Emir oyuna?
Aa.
Ha? Daha da güçlendim.
Aa, boss. Senin boss bak baltalı.
Ha, evet. Yetişiyorsun galiba. Bakalım geçebilecek misin? Ben 2 tane kala geçtim.
Ben.
Sen bir tane kala geçtin. Bir tane askerim vardı.
Hayır.
Bir arkadaşın kaldı.
Senin üçtü.
Evet.
Kendini de sayıyorsun.
Toplam 3'tü. Ha öyle mi? Allah!
Oo.
Allah! Tek başıma gidiyorum.
Aa, ben de.
Amanın!
Yok, bırakınca atıyor baba.
Amanın! Amanın! Amanın!
Baba.
O, bu iyi olmadı.
Aa evet, bırakınca atmıyor.
Evet evet, atma sana ait değil. Awesome. Awesome. Perfecto. Bu ne ya? İnek. Yo. Unicorn başlıklı bir boss geldi. Ama hareketler çok güzel ha Emir. Çok gerçekçi.
Aa, Minecraft kazması var.
Ve geçemedim galiba. Aha, son anda.
Biz bir kişi.
Tek kişiyle geçebildim ha. Kaç puan veriyorsun oyuna şimdilik?
%100. Güzel.
%100 diyorsun. Gayet ya.
Güzel ya.
Evet.
Aa bak testere. Testere de kaçarım. Çok güzel kaçarım.
Tamam. Aa, El Pacho şapkası gelecek.
Aa, aa.
Emir fena oynamıyorsun ha. La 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 la.
Ben oraya geçtim ki.
Zıplama falan olsaydı çok iyiydi ya.
Ben oraya geçtim bu arada.
Bunu nasıl yapacağız ki acaba?
Bu arada ben buraya geçtim bu bölüme.
Bunu ben öndeyim ya, nasıl geçmiş olabilirsin?
Yo, ben buraya geçtim.
O zaman bonus seviyeymiş. Belki benziyordur bonus seviye. Viking şapkası mı aldın?
Aha. En iyi ödül mü?
Geliştirmiyor musun sen Emir? Paran çok birikmiş, bir şeyler alsana.
Ya bu ne ya? Bunu istiyorum, bak neler çıktı.
Çıkmadı. Bana demin çıktı bunny şapkası. Gerçi zaten denk gelmişti de. Yes.
Ama kalkanımı güçlendirdim.
Aha hemen kavga istediler ya. Bak bunlar çok çok önemli bunlara.
Ay ya.
Bunların hepsini almamız lazım.
Ah. Aa, kendim gittim.
Hı?
Kendim gittim, ne oldu?
Tek başına mı? Aa bayağı alamadım ha. Aa bunlar bizi döver.
Kendim gittim. Kendim gittim.
Nereye gittin?
Baksana kalkanlı kılıçlı yok, ben yokum şu anda.
<laughs>
Ben hiçbir şey yönlendiremiyorum.
Lideri kaybettik. Mayday, mayday. Lideri kaybettik. Houston.
Hayır, hayır, askerleri yönetiyorum sadece.
Houston sorunumuz var.
Kendim gittim.
Fena değilmiş ya.
Kılıç. Kılıcı yükselttim. Ana! Tek kişiyle oynamam lazım. Buraya anca tek kişi. Hop hop.
Oo.
Ana!
Ah, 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 ah.
Yenildim.
Şimdi.
Hua, koştuğuna koptu.
Aa bayağı tehlikeli ha. Ana hiç alamadım korkudan.
Ya!
Aha bir tane arkadaşım oldu sadece. Emir bu çok tehlikeli Emir. U u. Yo dedi gittiler. Yes. Ekibe bak ya. Oh yeah, oh yeah, çok. Oh. Eğlenceli ya, değil mi? Ama knock all gibi değil. Knock 'em all gibi değil.
Aha! Ya, of ya.
Knock.
Yendim. Yendim mi? Yendim mi? Hayır.
Hadi 26 27 yenersin.
Hayır. Hayır.
Ben demin yenmiştim.
Hayır.
Yenersin. Aa, what the hell man. Neyse kutuyu aç bakayım ne geliyor. Daha çok adam toplamalısın o bölümde o zaman Emir. Aha. Aa dur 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 falan yapayım dedim ama iyice kötü oldu ya.
Ha. Ha. Ya bu ne ya? Bu çok zor.
Emir şuna bak, Emir şuna bak, Emir bana gelene bak.
O ne?
Kazanacağım ama bayağı adamım aldı.
Aa, lider gitti.
Yine mi? Diğerlerinde o kadar gücü yok. Baksana tek atıyor hepsine. Lider kalsaydı iyiydi ha.
Evet, lider.
Ama hareketler falan güzel ha. Ne diyorsun? Ben
Aa, kalkanım güçlendi.
onları güçlendir bol bol. Emir bir tane daha oynayalım.
Ben kalkan güçlendiriyorum.
10 dakika oluyor.
Ben kalkan güçlendiriyorum full.
Aa bonusu, ben bonusu yapıp bırakacağım.
Ha! Oo.
Kaçırdım yalnız ha. Ah be.
Ya yine lider gitti. Ama lider gitti.
Basılı tutup bırakmam lazımdı. Bak Allah, mouse oynayınca kötü oldu ya.
Sayılmaz ki bu. Lider gitti.
Mouse oynayınca kötü oldu ama geçtim.
Lider gitti. Ne yapacağım? Ha, yendim ya.
Tamam, bırakalım burada.
Yendim. Yendim, yendim.
Sonra bir daha video çekeriz. Güzel, sen de başardın. Tamam. Kaydı kapatalım o zaman.
Hayır.
Beğendiyseniz yorumlara belirtin.
Hayır.
Tamam, sen oynamaya devam et. Ben kapatıyorum ama.
Peki.
Görüşmek üzere. 3,
Dur, dur, dur. Bunu unutmayın. Ve 3, 2, 1, bay bay.
2, 1.